Hadi parka gidelim. Tamam mı? Merhaba. Rahatsız olsun. Afiyet olsun. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? İyi. Adın ne yakışıklı? Merhaba. Öyle mi? Asıl sen güzelsin, ne güzel gözlerin var senin. Sizler de iyi misiniz? İyi. Hoş geldiniz. Davetimize icabet ettiniz. Afiyet olsun. Güzelim. Kendine iyi bak. Görüşürüz, tamam mı?
Siz de iyi bakın. İyi akşamlar.
Hadi Allah'a emanet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne oldu biliyor musun? Söyleyeyim mi sana ne olacağını? Neyi yapmak istiyorsan onu ol.
Valim senden bayağı büyük olan hiçbir şey yok. Deliyle deli, veliyle veli oluyorsun. Nerede olsan orada oluyorsun.
Ben mi? O mu? Ben. Eyvallah.
Yok yok yani bu Yani gördüğümde, dışarıdan tanıdığım da yani Allah razı olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun. Çocukla çocuk. Eyvallah. Allah razı olsun. Niye biliyor musun öyle? Çünkü ben işimi seviyorum, insanımı seviyorum. Şehrimi seviyorum, ülkemi seviyorum, devletimi, bayrağıma aşığım.
Allah Allah razı olsun.
Aşk ile, şevk ile yapıyoruz. O da demek ki dışarıdan öyle anlaşılıyor.
Gönlü olmasa zaten olmaz yani.
Olmaz. Olmaz. Ne olacağını karar verdin mi? Vali, süper. Sen ne güzelsin öyle. Ne güzelmiş bu kırmızı kıyafetin öyle. Evet, adam. Hoş geldiniz. Ne yapıyor bu güzeller? Sen nasılsın? İyi misin? Hoş geldin. Ama dikkat. Dikkat. Böyle kesiyoruz. Oo. Evet. İşte bu. İşte bu. Harika. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.